19. yüzyılda pozitivizm akımı hayli etkili oldu ve fikir olarak bunlar her şeyi maddeden ibaret gördüler. Laboratuvar şartlarında ispat edilenler doğrudur, diğerleri doğru değildir. Fiziği sadece maddeye indirgediler. Metafiziği, madde ötesini reddettiler. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ise Kur'an-ı Kerim bize hem fiziki alemden hem de metafizik alemden bahisler açar. Gördüğümüz alemi anlattığı gibi görmediğimiz alemleri de bize anlatır. İşte bunun muhteşem örneklerinden birisi Bedir Savaşı. Bedir Savaşı'nda gözle görülmeyen ilahi yardımlar, yani neticesi görülüyor ama doğrudan çıplak gözle insanların gördüğü bir durumda değil. Mesela melekler imdada gönderiliyor. Pozitivizm akımı açısından bakıldığında meleklerin imdada gelmesi onlara göre kabul edilebilir bir şey değil. Böyle bir şey fiziken mümkün değil diyecekler. Ama bu atom altı, atom üstü dünya gibi düşünecek olursak, evet atom üstü dünyada bunlar görülmüyor ama atom altı dünya, nasıl ki insan bedenden ibaret değil, ruh da var. İnsanda el, ayak, göz, kulak olduğu gibi sevgi, korku, merak, endişe gibi böyle şeyler de var. Madde ötesi de var. Alemin de elbette madde ötesi boyutu bulunmakta. İşte Bedir'de meleklerin imdada gelmesi bu madde ötesi metafizik olaylardan birisi. Bedir Savaşı'nda meleklerin imdada gelmesi dışında başka ilahi yardımları da Kur'an ayetleri ışığında görebilmekteyiz. Bunlardan birisi savaş öncesi hafif bir uykunun müminleri bürümesi, bir başkası ihtiyaca binaen semadan yağmur inmesi, bir başkası rüyalar ve bir başkası da bir avuç toprağın karşı tarafın hepsine isabet etmesi. Kur'an-ı Kerim bize şöyle anlatıyor. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ. Andolsun Allah Bedir'de size yardım etti. Ve entum ezille, siz zayıf durumdayken. Fettegullah leallekum teşkurun. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının. Umulur ki şükretmiş olursunuz. İz tegulu lil mu'minine, hani sen müminlere o zaman diyordun ki ey peygamber, elen yekfiyekum en yumittekum rabbukum bi selâseti âlâfin minel melâiketi münzelin. Allah'ın indirilmiş 3000 melekle size yardım etmesi size yetmez mi? Bela, evet yeter. İn tasbiru ve tettaku, eğer sabreder ve sakınırsanız, Ve ye'tukum min fevrihim hâzâ, onlar da birden düşman kuvvetler üzerinize gelecek olurlarsa yumdidkum rabbukum bi hamseti alafin minel melaiketi müsevvimin. Rabbiniz size müsevvim, böyle nişanlı, alametli, üzerlerinde savaş elbisesi olan tabiri caizse o böyle asker şeklinde melekleri size 5000 melek şeklinde gönderir. Kur'an-ı Kerim'de 1000 melek ifadesi de geçiyor. Burada 3000, Allah dilerse 5000 de gönderir. Bu şekilde ard arda belki gönderilmeleri binerli gruplar halinde gibi düşünülebilir. Ve mâ cealehullah illa büşra lekum. Allah'ın bu şekilde melekleri göndermesi size bir müjde olsun diye. Ve litetmainne gulubukum bih, ve kalplerinizin bununla mutmain olması içindir. Ve men nasr illa min indillah el azizil hakim. Yoksa gerçek manada yardım, zafer ancak aziz, hakim olan Allah'tandır. Yani melekler bize yardım etti de galip geldi öyle de demeyin. Yardım ancak Allah'tandır. İz yuhi rabbuke ilel melaike. Rabbin o zaman meleklere şunu vahyediyordu, bildiriyordu. Enni ma'akum, ben sizinleyim. Fesebbitullezine amenu, öyleyse siz de iman edenlere sebat verin. Seulgî fî kulûbillezîne keferur ru'b. Ben o kafirlerin kalplerine korku salacağım. Fadribu fevgal a'nak, ve siz artık onların boyunları üstüne vurun. Vadribu minhum külle benen, ve her bir parmaklarına da vurun. Tabi meselenin ayrıntılarını biz de biliyor değiliz. Yani melekler gelmiştir, yardımcı olmuşlardır. Öyle görülüyor ki onların vurması da var. Boyunlarının üzerine vurması müşriklerin ve parmaklarına vurması. Yani nasıl ki güçlü kuvvetli bir insan bir heyecan anında el ayağı titriyor. Elinde diyelim bir kılıç varsa kılıç elinden düşüyor. Bu hepimizin az çok tecrübeyle gördüğü veya yaşadığı durumlardandır. Demek olayların arka planında görünmez kuvvetler de var ve bu Bedir Harbi'nde müşriklerin hem boynuna hem de parmaklarına vuracak şekilde meleklerin bu şekilde bir icraatı da var. Bir de Allahu Teala kafirlerin kalbine korku salacağım diyor. Bu da önemli bir nokta. Müslümanlar sayıca az bile olsa nice savaşta Allah'ın izniyle diğer tarafa galip gelmişlerdir. Diğer taraf Müslümanlardan korkmuşlardır. Teknolojik olarak üstün de olsalar Müslümanlarla karşı karşıya gelmekten korkmuşlardır. Burada Allahu Teala'nın onların kalplerine korku salması var. Savaş öncesi hafif bir uyku. İz yuvaşşikumun nuase emaneten minhu. O zaman Allah size ondan bir emniyet olarak hafif bir uyku veriyordu. Bunu hepimiz az çok tecrübelerimizle de biliriz. Bazen insan uykusuz kalıyor ve uykusuz kaldığında çok da rahat çalışma yapamıyor. Zihni melekeleri çok da böyle iyi çalışmıyor. Ne düşündüğünü çok düzgün düşünebiliyor, ne yaptığını düzgün yapabiliyor. Ama o esnada hafiften bir uyku hali yaşayabilse, hafiften bir kestirme, bir şekerleme yapmak ve şöyle vücut sistemini bir yeniliyor, kendine geliyor. Tecrübelerimizle bunu biliriz. Sahabe yorgun olarak oraya gelmişler. Bir de karşılarında kendilerinin üç katı bir düşman. Savaş öncesinde kendilerine bir uyku hali geliyor. Ve bu uyku hali şöyle bir uyuklama tarzında onları kendilerine getiriyor. Evet, savaş ortamı bedeni ve ruhi pek çok yorgunluğu beraberinde getirir. Ölüm kalım mücadelesi öncesi gözlere uyku girmez. Çünkü kimin öleceği, kimin kalacağı belli değildir. İşte böyle bir vasatta savaş öncesi düşman karşısında bir miktar uyumak insanı rahatlatır, dinlendirir, içindeki korkuyu giderir. Ayet bu manayı bizlere ders veriyor. Bir de Bedir Savaşı öncesi semadan yağmurun yağması. Yağmur doğrudan doğruya ilahi meşiyete bağlı. Her şey ilahi meşiyete bağlı. Şunu kastediyorum. Mesela güneş takvime bağlanmış. Güneşin ne zaman doğup batacağı bellidir. Ay güneş tutulması ne zaman olacak bellidir. Ama yağmurun belli bir takvimi yok. Özellikle Arabistan gibi yağmurun az olduğu bir yerde Bedir öncesinde ihtiyaca binaen yağmurun yağması Allah'ın bir inayeti ve bundan dolayı ayette buna da yer verilmiş. Ve yunezzilu aleykum mines semai ma'e. Allah üzerinize gökten yağmur indiriyordu. Liyudahhirakum bihi, bununla sizi temizlemek için, temizlik imkanı versin diye. Ve yuzhibe ankum ricse şeytan, şeytanın vesvesesini sizden gidersin diye. Tefsirlerde anlatıldığına göre bazıları uyuduğunda ihtilam olmuş. Savaş, yani yıkanma vakti de yok, su da yok. Böyle bir ortamda ya burada ölecek olursam pisi pisine mi gideceğim gibisinden bu şekilde düşünceler var. Ama bolca yağmur yağınca yıkanma imkanları oluyor ve şeytanın bu vesvesesinden kurtuluyorlar. Ve liyarbıta ala gulubikum, kalplerinizin kuvvetlenmesi için bu. Ve yusebbite bihil akdam, ve ayaklarınızın sebat etmesi için.
Yani düşman karşısında insanın ayağı kayabilir de ve yere çok sağlam basamayabilir. Ama böyle ilahi bir yardımı gördüklerinde ayakları yere daha sağlam basıyor. Düşman karşısında daha dinamik bir şekilde durabiliyorlar. Bir de rüya olayı var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı taraf rüyada az olarak gösterilmiş. Ayet buna şöyle dikkat çekiyor. İz yurikehumullahu fi menamike galila. Allah uykunda onları sana az olarak gösteriyordu. Velev erakehum kesira, şayet Allah onları çok gösterseydi lefeşiltum, o zaman korkacaktınız, dağılacaktınız. Ve la tenaza'tum fil emr, savaş konusunda ihtilafa düşecektiniz. Yani bu kadar üç katımız bir düşmanla biz savaşamayız gibi böyle olacaktı. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rüyasını anlatıyor. Rüyamda gördüm, sayıları azdı diyor. Bu sahabeye bir güven getiriyor. Eğer çok gösterilse, peygamber de böyle anlatsa o zaman zorlanabileceklerdi. Bunun tefsirinde şuna dikkat çekilmiş. Evet, onlar sayıca çok ama kuru bir kalabalık. Böyle olunca onların durumu peygambere netice itibariyle gösterilmiş oluyor. Sayıca çok ama kuru bir kalabalık olduklarından sanki az. Velakinnallâhe sellem, lakin Allah selamet verdi. İnnehu alimun bizâtis sudur. Şüphesiz o kalplerde olanı bilendir. Ama savaş esnasındaki durum ise şu. Ve iz yurikumuhum izil tagaytum fi ayunikum galile. Savaşta da siz onları az görüyordunuz. Bu da önemli. Çok görseler kalplerine korku gelebilir. Biz bunları alt edemeyiz derler. Ama Allah kendilerinden 3 kat fazla olan düşmanı bunlara az gösteriyor. Ve yugallilukum fi ayunihim, sizi de onların gözünde az gösteriyordu. Yani karşı tarafta ya bunlar bir avuç insan, biz bunları çok rahat alt ederiz diyorlar. Bu da onlarda bir gevşekliğe sebebiyet veriyor. لِيَقْضِيَ اللّٰهُ اَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. İşte Allah'ın emri bu şekilde yerine gelecek. Hak ortaya çıkacak, batıl iptal edilecek ve ilallahi turcaul umur, bütün işler Allah'a döndürülür. Bunun belki bir misalini bazen Türkiye Kupası maçlarında görmek mümkün oluyor. 3. Lig takımı Süper Lig'de olan bir takımı çok rahat bir şekilde yenebiliyor. O Süper Lig ekibi belki ya onlar 3. Lig takımı, bunları çok rahat hallederiz, biz nice büyük takımları yenmişiz diye gurura da düşebilirler. Ama böyle durumda gururu alt üst edecek durumlar yaşanabiliyor. Savaşlarda da benzeri durumlar söz konusu. Ve bir de Bedir Savaşı'nda başka bir ilahi yardım olarak bir avuç toprak bütün müşriklerin gözüne yüzüne isabet ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam karşı tarafa yerden böyle bir avuç toprak alıp şahetil vücuh diye atıyor. Yüzleri kara olsun. Nasıl ki söz olarak bu bütün hepsinin kulağına aynı anda gidebilir. Allah maddeyi de bir anda hepsine gidecek şekilde meydana getiriyor ve her birinin yüzüne gözüne bir avuç toprak isabet ediyor. Tabi bu harika bir durum, sıra dışı bir durum ve hayatta bu gibi mucizelere de yer var. Neticede orada peygamber var. En büyük peygamber, alemlere rahmet olan zat, son dinin sahibi. Allah-u Teala ona ve yanındakilere harika bir şekilde yardım ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim ayetlerinde buna da atfen şöyle denilmiş. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ, onları siz öldürmediniz. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ, lakin Allah öldürdü. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ, attığında da sen atmadın ey peygamber. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى, Allah attı. Burada şunu belki bilmemizde fayda var. Mucize Allah'ın fiilidir. Yani bir avuç toprak karşıya atıldığında her birinin yüzüne gözüne isabet etmez. Ama Allah dilerse isabet ettirir. Bundan dolayı bu harika fiil Allah'a nispet ediliyor. Ve bu şekilde Allah'ın yardımıyla Müslümanlar o ilk büyük çatışmalarında, savaşlarında galip geliyorlar ve böylece ileriye daha emin adımlarla yollarına devam ediyorlar.